Avrupa'da her yıl milyonlarca vatandaş Sıla yoluna düşüyor. Sıla yolunda en çok tercih edilen ülke ise Bulgaristan. Vinyetleri online değil de Bulgaristan sınırındaki vinyet satış merkezlerinden alan vatandaşlarsa en az iki kat daha fazla ücret ödemek zorunda kalıyor.
Avrupalı Türklerin Sıla yolunda büyük çoğunluğunun tercih ettiği Bulgaristan'daki vinyet dolandırıcılığı ortaya çıktı. Her yıl milyonlarca euro bu nedenle dolandırıcıların cebine giriyor. Son olarak yaşanan olaysa Türkiye'den Bulgaristan'a giriş yapan Mesut isimli Türk vatandaşın başına geldi. Camia TV'ye konuşan Mesut, vinyet ücreti olarak kendisinden 15 euro istendiğini açıkladı. Parayı ödeyip fatura isteyen Türk vatandaşına ise üzerinde sadece 9 yazan bir belge verildi. Kağıtta 9 yazdığını söyleyip itiraz eden Türk vatandaşına ise bir yanlışlık oldu deyip 6 eurosu iade edildi. Uzmanlar vinyetlerin resmi siteler ya da güvenilir sayfalardan online alınması tavsiyesinde bulunuyor.